Merve. Sorum şu olacak. Bir insan yaptığı günahlar kadar cehennemde cezasını aldıktan sonra cennete gidebilir mi? Bu soruyu gerçekten çok merak ediyorum.
Benim güzel yüzlüm, nur yüzlüm, eğer ruh sahibiysen sen, yani ben gördüğümü görüyorum, duyduğumu duyuyorum, hissediyorum. Yani benim içimde duyan biri var, gören biri var diyorsan şuur sahibidirsin. Eğer samimiysen sana cehennem haram olur. Mümkün değil cehenneme gitmezsin. Ya imkansızdır. Yani o olacak iş değil. Yani samimi müminsen, samimi insansan ve bilincin açıksa, şuurun açıksa ruh sahibisin demektir. Cehenneme gitmezsin. Cehenneme gidenler ölüdürler. Allah onların ölü olduğunu söylüyor. Özel yaratılmış, cehennem için yarattım onları diyor Allah. Bu söz benden bir kere çıktı ve onları ben cehenneme doldurdum zaten diyor. Ölü cennete alındığını farz edelim. Ne yapsın yani ölü? Cennette ne yapar? Neye yarar? Ölü yani. Bir şey anlamaz onun için. Yani ona iyilik yapmış olmazsın. O cehennemde kalırsa olur. Yani cennet halkına da zulüm olur o. Allah öyle bir şey yapmaz. O yüzden yani bilincin açıksa ve samimiysen gönlün çok rahat olsun. Allah seni cennette arkadaş etsin. Çok temiz, güzel yüzlü, efendi bir kızsın. İmanlı olduğun belli. Allah korkusuna bunu söylüyorsun. Allah sonsuz akıllı, sonsuz merhametli.